Merhabalar, Kanada Star T V Türkçe bölümüne hoş geldiniz. Ben Erkan Çubukçu. Ee, yeni, yepyeni, değişik bir programla da sizlerle beraberiz. Evet, bugün e, emlak konuşacağız. Bugün emlak piyasasını konuşacağız. Ve yanımda da çok kıymetli bir konuğum var. E, bu ismi gerçekten e, bu konuyu konuşacağımız e, profesyonel isimlerden bir tanesi. Toronto'da, Kanada'da e, ve yanımda hemen misafirimize hoş geldiniz demek istiyorum. SEYFİ TOMAR. Seyfi Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler davetiniz için.
İlk konuklarımızdan bir tanesisiniz.
Teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Ee, Kanada Star T V Türkçe bölümü e, yeni programlarla e, başladı.
Evet.
E, ve inşallah da sizlerin değerli katkılarıyla devam edecek.
Tabii ki.
E, ben şimdi öncelikle sizi tanımak istiyorum. E, ben Kanada'da yeniyim ama e, siz e, biliyorum ki çok güzel işler yaptınız geçmişte.
Evet. Evet. Evet.
E, Kanada'daki yeriniz, nasıl başladınız, e, Remax Premier nasıl kuruldu?
Evet. Evet. Evet.
E, bize biraz kısaca kendinizden bahsedin.
Teşekkür ederim beni tekrar buraya davet ettiğiniz için. Ben e, İstanbul Teknik Üniversitesi Petrol Mühendisliğini bitirdikten sonra bin dokuz yüz doksan ikide Kanada'ya göç ettim. yirmi altı yirmi yedi yıldır buradaki süreçte inşaatta da çalıştım ama uzun süre Kanada'daki, Kuzey Amerika'daki, Kuzey Amerika'daki en büyük inşaat sendikasının Müstakil Evler Bölüm Başkanlığı yaptım uzun süre. O yüzden buradaki müteahhitlerle bir sekiz dokuz yıllık birlikte çalışmışlığımız oldu. En son iki bin on birdeki seçimlerden sonra emlak piyasasına geçtim. Emlakçı olarak yaklaşık yedi yıldır burada çalışıyorum. Sadece burada Remax Premier'le değil, ayrıca e, Türkiye Didim'de de Remax Zeytin'le birlikte çalışıyoruz. Orada da ofisim var. Orada otuz tane emlakçı arkadaşım var. Burada dört yüz tane emlakçı arkadaşımız var. E, emlakçılık bir ekip işidir. O yüzden burada birçok mortgage danışmanı, e, müteahhitler, ondan sonra farklı bütün dallarda taşeron arkadaşlarım var. Çünkü sendikadan gelen bir geçmişim olduğu için inşaatla aşikarlığım var. Yani müşterilerimin e, ev kelepiri alıp, alıp tadilat yapmasından tutun, yatırım için topraktan ev almasına kadar birçok konuda yardımcı olabiliyorum. Geçmişimden dolayı, yaptığım işlerden dolayı, sendikacılıktan olsun, inşaatla aşikarlığımdan dolayı olsun. Böyle bir süreçteyiz. Yani ekibimiz çok büyük. Güçlü bir ekipten dolayı da başarılı işler çıkarıyoruz.
Evet, mutlaka. E, emlak piyasası e, Aslında yoğun bir piyasa yani Türkiye'de de gerçekten yoğun.
Evet.
Ee, ama e, Kanada'yı e, hayal dahi edemiyorum. Çünkü Kanada'da özellikle de e, Toronto'da çok yoğun bir e, market var. Yani her şey çok hızlı ilerliyor.
Evet. Evet.
E, ben de canlı şahit oldum bu gelişmelere son birkaç yılda.
Evet. Evet.
E, ve baktığımızda da bu e, yani Toronto zaten çok şey, Kuzey Amerika'da birazdan konuşacağız onu.
Evet.
E, en böyle gerçekten Chicago'dan sonra e, en seçkin destinasyonlardan, yerlerden bir tanesi yatırım yapmak için.
Evet. Evet.
Şimdi ben e, Toronto'yu soracağım size. Yani Toronto emlak piyasası için ne söylersiniz? E, zorlandığınız özellikle de şu son yıllarda e, neler var?
Evet. Evet. Evet.
Biraz bize o, bu piyasadan bahsedin.
Şimdi Toronto, Kuzey Amerika'da, yani Türkiye, dünya genelinde sıcak bir e, emlak piyasası olmasının farklı sebepleri var. Bunların en önemlisi Kanada bir göçmen ülkesi. E, senede aldığı iki yüz kırk bin göçmeni üç yüz elli bine kadar çıkardı ve bunun yaklaşık yüzde altmışı Toronto ve civarına yerleşiyor.
Hı hı.
Toronto kendisi spesifik olarak konuşmak istersek yaklaşık yüz kırk bin kişi alıyor her yıl. Bu da Toronto'da sürekli de sürdürülebilir bir inşaat olması gerektiriyor.
Evet.
Yani çünkü müstakil evler, daireler, sürekli bir göç var. Bu göç sadece göçmenlikten dolayı değil, ayrıca e, Silikon, Kuzey'in Silikon Valley durumuna geçti. Yani Microsoft'ten tutun Google, K P M G, P W C gibi birçok uluslararası e, şirketler de Toronto'da head ofislerini açıyorlar.
Hı hı.
E, bunlar iş gücü yaratıyor. Büyük bir vergi getirisi oluyor. O yüzden Toronto'da büyük bir talep var. Emlak piyasasından dolayı e, bir çok önemli bir noktada e, taleple arz dengesi sürekli sıkıntı yaşadığı için e, fiyatlar çok hızlı yükseliyor. iki bin, Mayıs iki bin on yediye kadar arz çok azdı. Bu göçten dolayı yeterince ev yapılmadığı için fiyatlar çok yükseldi. E, Ontario hükümeti yabancılara vergi getirdiği için e, biraz durgunluk yaşadık. Bir, bir buçuk yıldır durgunluk yaşıyoruz ama o durgunluk müteahhitlerin inşaat yapmasını etkilediği için şu anda da kiralar yükseldi.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu yabancılar vergisi de dahil hiçbir şekilde önünü tutulamayacak bir sıcak market.
Hı hı. Onu soracağım. Bir yabancı vergisi falan e, gündeme geldi.
Evet.
Geçen sene e, Nisan'dı galiba.
Evet. Evet. Nisan yirmi yedi iki bin on yedide yani Çin'den olsun başka birçok yerden yani bu talebi gören yatırımcılar Toronto'da daireler, evler almaya başladılar. Ee, devlet de bu spekülatörleri durdurabilmek için yabancılar vergisi getirdi. Aynı diğer British Columbia'da dahil, burası da
Yani burada buradakiler değil, dışarıdan bu defa e, Kanada'da yaşamayıp ya da e, rezidans, permanent residency olmayıp da almak isteyenlere vergi.
gelen yatırımcılar. Evet. Evet. Çok alanlar oluyordu.
Hı hı.
Bunlar da marketi daha böyle zaten sıcak olan marketi daha çok körük, körüklüyordu.
Daha da yukarı taşıyor.
O yüzden devlet o tür tedbirler aldı. Ama bu tedbirler de yani kısa dönem tedbirlerdir. Uzun erimli tedbirler farklıdır.
O, o türden bir adım atmadığı için sorun gittikçe büyüyor. Yani market daha da tekrar sıcaklığını devam ettiriyor, talep yükseliyor. O uzun erimli şeyler, çözümler üretmesi gerekiyor.
Hı hı.
Zaten bu yakın zamanda Ontario hükümeti değiştiği için yeni gelen hükümet eski hükümetin yaptığı hataları birçoğunu hemen kısa sürede geri çevirdi. Yani kira kontrolü olsun, başka birçok iş, bazı iş kanunları konusunda hepsini geriye sardı. Yani umut ediyorum yakında yabancılar vergisini de kaldırıp daha uzun erimli yatırımlar yapacak. Bu yatırımlardan en önemlilerinden biri bu hafta konuşulduğu gibi medyada e, metro hatlarımızı Toronto'nun dışına doğru uzatabilmek.
Hı.
Yani umutluyum yani yeni hükümetten bazı farklı şeyler yapacağından dolayı umutluyum.
Ee, ancak çünkü artık e, şeyde Toronto'nun içinde, yani downtown dediğimiz bölgede herhalde yer kalmadı zaten artık. Yani nereye kadar e, büyüyecek?
Evet. Ya o yüzden artık yani müstakil evler bir de, de fiyat e, mortgage'lerdeki yapı getirilen zorluklardan dolayı müstakil evlere mortgage almak zorlaştığından dolayı artık dikey yükseliyor.
Evet.
Yani Toronto bundan sonra evler yıkılıp daha çok apartman türü şeyler. O tür yatırımlar daha çok daha e, şu anda destekliyoruz. Çünkü e, müstakil evler bir buçuk iki milyonu bulduğu için e, gelir düzeyine göre mortgage almak da zorlaşıyor. Mortgage'deki getirilen yeni kanunlardan dolayı. E, yani önümüzdeki süreçte e, Toronto'da alınacaksa binalar, yani dikey olarak Toronto'nun yükseleceğine inanıyorum.
Hı hı.
Ya da yakın çevresinde metro hatlarının ulaşabildiği bölge şehirlerde daha ucuz evler e, talebi yükseltecek sanıyorum.
Zannederim oralar daha popüler olacak galiba.
Öyle, aynen, aynen öyle.
Hani yani e, yine e, çevrede ama metroya yakın olan e, oralar yeni yeni yerleşimler daha.
Evet, evet, evet,
E, Kuzey Amerika'yı anlattınız. Böyle olunca tabii Toronto'nun yıldızı yükseliyor. Geçen bir ben de e, televizyonda izlediğimde Vancouver önceden bir numarayken şimdi Toronto onu yakaladı ve emlak fiyatı artışında e, Vancouver geçti diye bir, bir haber gördüm.
evet, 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 evet. Ya bunun önemli bir etkisi eyalet hükümetleri.
Hükümetler
Yani British Columbia'daki eyalet hükümeti yani emlak piyasasını öldürmek için bütün kanunları çıkarıyor. Vergileri, boş ev vergisi gibi birçok Airbnb de dahil birçok regülasyonu çok emlak piyasasının aleyhinde kanunlar çıkarıyor. Ama Ontario hükümeti şu anda özellikle seçilen hükümet müteahhitlerle beraber çalışıyor, yatırımcılarla beraber çalışıyor. Bence yani arzı görüyor. Ona, onu yükseltebilmek için, göçü karşılayabilmek için ayrıca Van Belediye Başkanı olsun, Toronto Belediye Başkanı'nın büyük software şirketleriyle iyi ilişkilerinden dolayı onların iş gücünü, iş istihdamını da arttırmak için birçok adım atılıyor. Bence o yüzden yani Vancouver'a göre Toronto çok daha yıldızı yükselecek önümüzdeki süreçte bunun devam edeceğine inanıyorum.
devam edecek. Evet.
Evet.
Ee, tabii şimdi Vaughan deyince <laughs> Vaughan böyle birden hani e, belli bir özellikle de e, şeyin e, Subway Line'ın e, ulaşmasından sonra popülaritesi e, çok arttı.
Evet. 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 Evet.
E, daha önceden tabii ki biliniyordu ama şimdi artık e, Toronto'nun e, hani kuzeyinde başka bir yıldız, başka bir e, parlayan yıldız olarak görebiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Bu e, Vaughan Metropolitan Center'ı nasıl tanımlıyorsunuz? Yani orayı <clears throat> e, eskiden neydi, şimdi ne?
Evet.
Yani bundan beş sene öncesiyle karşılaştırırsak.
Evet. Yani şimdi eskiden Toronto deyince sadece Toronto şehir merkezi, işte C N Tower'ın olduğu bölgeler, oraya akan bütün e, tren sistemlerinin geldiği merkezi bir sistemden bahsediyorduk. Ama e, Vaughan'daki politikacıların Kanada politikasının etkinliğinden, yapılan yatırımlardan dolayı ve e, şey e, bütün Toronto ve çevresindeki belediyelerin otobüs durakları merkezi haline getirildi. Sadece yeni bir metro hattı gelmedi.
Hı hı.
Onun da ikisi de hem yatırımcı şirketler çok geldi. Walmart'ın kendisi de dahil birçok şirket orada yat-, büyük yatırımlar yapmaya başladılar. Hem Markham, Mississauga, Brampton, Toronto belediye otobüslerinin hepsinin merkezi haline getirilen bir bölgesel e, otobüs terminali ve metro son durağı yapıldı.
Hı hı.
Onun dışında bir de şu anda inşaat halindeki e, Ontario'daki en büyük hastanenin inşaatı var. E, Kanada'nın en büyük Luna Parkı var. Hani Vaughan'ı e, popüler yapan, yıldızını parlatan Vaughan Mills var.
Vaughan Mills var.
Yani bunlar hepsi bunlar hepsi talebi yükseltiyor.
<laughs>
Bunu bu önümüzdeki süreçte de özellikle Vaughan Metropolitan Center kendisi sadece on iki bin beş yüz tane daire, bu yaklaşık kırk bin kişilik bir nüfus patlaması demektir. Yani yeni bir şehir merkezi oluşuyor. Yani ben öyle görüyorum ki Toronto şehir merkezi e, C N Tower'ın olduğu yerden Vaughan Metropolitan Center'e kayacak. Şu andaki oradaki yapılan otel sayıları olsun, fuar merkezlerinden öngörebiliyorum bunu.
Ya tabii e, ben de şöyle görüyorum naçizane. Hani North'a baktığınızda hani North York tarafında bir yapılanma var.
Evet. Evet.
Ama orada e, bahsettiğiniz gibi etrafında böyle bir recreation alanı yok. Yani işte e, eğlence parkıydı, işte alışveriş merkeziydi, hastaneden bahsettiniz mesela.
Evet. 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 Evet.
Hani bunlar tabii önemli şeyler.
Evet.
Yani baktığınızda e, hani bir yerleşkede ne ararsınız? İşte sağlık ararsınız, eğlence ararsınız, işte e, rahat ulaşım ararsınız.
Evet. Evet.
E, ulaşımda da kavşak noktası diyorsunuz.
Bunların hepsinin kavşak noktası haline geldi.
Hepsinin o haline geldi.
Evet.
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 E, bakarsanız tabii şey olarak da hani Vaughan'dan e, aşağı iniş e, otuz dakika şeyle subway ile otuz beş dakika civarında falan bir şey.
Evet. Evet. Evet.
Yani e,
Ya, toplu taşıma çok önemli. Bu, bu bir haftadır Kanada medyasında da takip ediyoruz.
evet.
İnsanların ev alabilirliği güçleştiği için mortgage konusunda insanlar ayda dört yüz dolarla sekiz yüz dolar arası toplu taşımaya bir para harcıyorlar.
Hı hı. Para harcıyorlar.
O yüzden toplu taşıma alanlarının olduğu yerde insanlar arabadan, masraftan tasarruf edeceği için daire ve ev fiyatları diğer bölgelere göre nispeten daha da yükseliyor.
Evet.
Talep daha da çoğalıyor.
Daha da çoğalıyor.
Yani şimdi Hamilton'dan kaldığınız zaman yani yaklaşık iki saat yol geleceksiniz Bradford'dan, Innisfil'den. Ama Vaughan'da alacağınız bir daire kırk üç dakikada her yerdesiniz.
Evet.
Dolayısıyla yani bir arabadan tasarruf edeceksiniz. Bir zamandan tasarruf edeceksiniz. Ailenize daha fazla zaman ayıracaksınız. Ayrıca bir de Vaughan Metropolitan Center'da New York Central Park gibi büyük bir Central Park da var. Aynı konsept.
Öyle mi?
Minyatür hali. Evet.
Bayağı büyük bir park.
Bayağı büyük bir park. Böylece sosyalleşeceğiniz bir alan da oluştu.
Aa. Çünkü ben oraya tabii birkaç defa gittim.
Evet.
Naçizane yeni olduğum için ama hani baktığımda biraz böyle yeni yerleşke.
Evet. Evet.
Hani ilk ve Subway'e gitmiştim ilk gittiğimde.
Evet. Evet.
Hani böyle Subway'den çıktığımda nasıl bir yer Vaughan falan.
Evet.
Vaughan Mills'e çok gittim tabii ama o bölge biraz daha hareketli.
Evet.
Ama Metropolitan Center yani Subway'in olduğu yer daha böyle yeni gibi ama hani sanki böyle yeşil az gibi falan ama demek ki parkla vesaireyle orası destekliyor.
Evet. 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 İşte parka ayırdılar. Büyük bir alanı parka ayırdılar.
Oo, o da güzel.
Çok yani New York Central Park'ın aynısı.
Evet.
Aynı minyatür hali. Evet.
Gerçekten çok başarılı. Ben Subway'i de zaten denemek için binmiştim.
Evet.
Acaba ne kadar da gidiyor diye.
Evet.
Hakikaten de bir uçtan bir uca gidiyorsunuz. Dediğiniz gibi kırk dakikada e, her yere gidebiliyorsunuz yani orada.
Evet. Her yere gidebiliyorsunuz. Evet.
Evet, e, şimdi sizin e, sorumluluğun daha doğrusu satışını üstlendiğiniz bir de proje var.
Evet. Evet.
E, C G Tower projesi ve o bölgenin de en yükseği.
Evet. Evet. Evet.
Ee, biraz böyle e, bilgi edin, edinmeye çalıştım ama sizden şöyle e, genel ve e, de, daha doğrusu daha detaylı bilgi alalım.
Evet. Evet.
Hem e, Cortel Grup var e, hem de e, C G Tower var.
Evet. Evet.
Biraz anlatır mısınız bu proje e, oraya e, hem böyle en yüksek olması ve gerçekten de böyle hani şey derler ya Türkçe'de yüzük taşı gibi hani böyle parlayan bir proje gerçekten.
Evet. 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 Parlayan bir proje. O Van'ın en yüksek binası, altmış katlı.
Evet.
Ee, Cortel Group benim sendikadan beri uzun süre birlikte çalıştığım bir gruptur. Onun alt şirketleri var.
Evet.
Yani birçok dinleyicimiz tanıdıktır. Fernbrook Homes olsun, Zencor Homes, Pristine Homes. Bunlar hepsinin kendilerinin birlikte çalıştığı Mario Cartelucci'nin şirketleri olup C G Tower e, bunun beşinci, o bölgedeki beşinci binasıdır.
Hı hı.
Daha önce üç ve dörtten de birçok müşterimize orada onlarca daire aldık.
Hı hı.
Bu beşinci binada da altmış katlı binada da yani şu ana kadar çok başarılı. yüzde kırkın üzerinde satıldı bir haftanın içinde.
Evet.
Tahmin ediyorum fazla sürmez, yakında bitmiş olacak. Bütün hepsi satılmış olacak. Müşterimizin bir an önce bana ulaşmasını tavsiye ediyorum. İyi bir yatırım olduğuna inanıyorum.
Ee, C G Tower bunu bitirdikten sonra hemen Van Mis'in yanında yirmi sekiz tane daha bina için permit, ruhsat almış durumda şu anda.
Hı hı hı.
Ee, bu da onların bundan sonraki şey olacak. bin dokuz yüz altmış yediden beri yaklaşık elli beş bin tane daire yapmış bir şirket.
Oo, bayağı eski bu bu arada.
Yani çok eski bir şirket.
Evet.
Yani sahiplerini çok uzun süredir birlikte çalıştığımız müteahhitler, toplu taşıma, e, toplu sözleşmelerden ya da birçok diğer etkinliklerden tanışıyoruz, birlikte çalışıyoruz. Sadece C G Tower'la değil, aynı bölgedeki e, Trans City olsun, diğer gelecek diğer projelerdeki diğer müteahhitlerle de birlikte çalışıyoruz.
Hı hı.
Hepsiyle yakın ilişkilerimiz var. Benim şahsen ilişkilerim var. Ayrıca Remax Premier benim brokerage'ın da aldığı bazı insentifler var. Onları hepsini müteahhitlerden aldığımız bu tür kolaylıkları müşterilerimize yansıtıyoruz. Onların daha rahat e, bir süreçte yatırım yapmalarını sağlıyoruz.
Şimdi zaten ekranda gözüküyor. E, w w w nokta tomar homes nokta com olarak dün, dün ben de ziyaret ettim, baktım.
Evet. Evet.
E, siz tabii yani artık size anlatma, en başta söylediniz zaten.
Evet. Evet.
Uzun yıllardan beri bu işin içerisindesiniz.
Evet.
Hem gerek C G Tower projesi olsun hem de gerekse o bölgedeki başka projeler olsun ama Van'ı demin konuştuğumuz gibi e, popüler yapan da e, zaten hani e, bu tip proje.
Evet.
Ben biraz şeyi soracağım aslında e, unutmadan.
Evet.
Hani rakam nedir mesela? Hani e, C G Tower'da e, yani ortalama bir yani fiyatlı yani bir, bir örnek bir şey söyle.
Fiyatlar açısından. Fiyatlar açısından şimdi yani biz bir buçuk yıl önce üç ve dördün tanıtımını yaptığımız zamanlar yine bunları söylemiştik.
Yani bir artı birler ya da
Yıldızın, e, Yıldız'ın parlayacağı projeler olduğunu söylemiştik. O zamanlar square foot'unu altı yüz yetmiş dolar civarı satın almıştık birçok arkadaşa ve aynı dediklerimiz doğru çıktı.
evet. Hı hı.
Şu anda beşinci binaya girdiğimizde square feet'leri sekiz yüz otuz dolar civarıdır.
Oo.
Yani ki bir yatak odalı en küçük daireler dört yüz yirmi bin dolardan başlıyor. Normal iki yatak odalı daireler altı yüz altı yüz elli bin dolar arası.
Evet.
Yani talep de çok yüksek. Bunun talebinde daha yükseleceğine inanıyorum. Çünkü ben e, Van Metropolitan Center'ı Toronto şehir merkezine benzetiyorum. Toronto şehir merkezindeki daire fiyatları, square foot'lar bin ile bin iki yüz dolar arası olduğu için burada daha doyum noktasına ulaşmadığına inanıyorum. Yani bu süreçte daha yükseleceğine inanıyorum.
Emlakta, emlakta genelde şöyle olur ya.
Evet.
Bir atıyorum işte beş sene sonra vay be şu kadara veriyorlardı keşke alsaydık.
Evet. Yani hep öyledir. Yani, yani bir buçuk yıl önce almış olan arkadaşlarımız şu anda koyduğu para kadar bir kazançlar var.
Hep öyledir değil mi?
Yani daire başına yaklaşık yetmiş bin dolarla yüz bin dolar arası bir kar payı oluştu.
Değil mi? İşte o yüzden de e, elinizi çabuk tutun. Yani Toronto'da emlak gerçekten çok kıymetli.
Evet.
E, Toronto'nun da şimdi parlayan e, bölgesi One Metropolitan bölgesi. Şimdi o projeyle ilgili e, konuşuyoruz. Dolayısıyla da hani öyle ya da böyle e, tabii ev her yerde, emlak her yerde kıymetli ama Toronto'da geri dönüşü e, dediğiniz gibi hani üç beş yıla bile kalmıyor.
Evet.
bir bir buçuk yılda şey görülüyor.
Evet.
E, şimdi oradan da ben e, son bölüme geçeyim.
Evet.
E, ev sahibi olmak. Şimdi ev sahibi olmak herkesin hayali. Yani herkes diyor ki bir evim olsun.
Evet. Evet.
E, bir kafamı sokacak bir yerim olsun. Hani kira ödemeyeyim ama en azından mortgage'la e, e, idame ettireyim.
Evet.
Bir yandan da işte o bir buçuk iki yılda geri dönüş karı da hissedeyim. O da beni motive etsin.
Evet.
Toronto'da ev sahibi olmanın e, kolayı ne e, Seyfi Bey?
Hani Toronto'da genelde e, Kanada'da diyeyim e, ev sahibi olmanın en önemli şeyi e, unsuru kredinizin iyi olması.
Evet.
Çünkü ben Türkiye'de de emlakçılık yapıyorum. Orada genelde peşin parayla alıyoruz. Kredi sistemi çok e, verimli değil, iyi değil. Ama burada eğer krediniz iyiyse yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi peşinatla istediğiniz daire ya da ev alabilirsiniz.
Evet.
Bunun oluşabilmesi için de son iki yıldaki vergi beyannamenizin iyi olması, kredi kartlarınızın güzel kullanmanız önemli. Dolayısıyla yani krediyle ev alıyorsunuz, daire alıyorsunuz. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Ee, sırf bunun için zaman bir de para biriktirmek gerekiyor. Tabii ki yüzde on, yüzde yirmi.
Değil mi?
Ee, o eksikliği olan arkadaşlar için de zaman geçirmemelerini tavsiye ediyorum. Yani kiraya iki bin iki bin beş yüz dolar vereceğine ortaklaşa bir iki kişi birleşip bir daireye yazılabilir, bir ev alınabilir. Süreçte onun yaptığı kar payıyla o bölüştürülüp tekrar ayrılabilir. Yani farklı yöntemler e, yaratılabilir. Bir an önce insanların bir gayrimenkula yazılmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü kiralar gayet de yüksek ve kira bulmak da çok güç. O yüzden ya da şu anda birikimi az olanlar için topraktan bir daireye yazılabilir. Çünkü o zaman kredi almanız gerekmiyor, büyük bir para gerekmiyor.
Hı hı.
Mesela C G Tower üzerine konuşursak yüzde beşini şu anda imza attığımız zaman alıyoruz. Ondan sonraki süreçte üç ayda, altı ay farklı süreçlerde, yaydığımız süreçlerde para biriktirdiği para süreciyle bunu ödüyor.
altı ay, üç ayda. altı ay.
Dolayısıyla iki yıllık, üç yıllık bu süreçte parasını biriktirmiş oluyor.
Hı hı.
Bir de buranın Türkiye'deki arkadaşlarla karşılaştırması açısından söylüyorum. Topraktan bir şeye yazıldığın zaman ev ya da daireye Ontario hükümeti üçüncü taraf olarak imza atıyor.
Evet.
İmza attığınız projede garanti var. Yani depozitinizin yanmaması garanti var. Ee, Ontario Home Warranty Program dediğimiz bir programa dahil oluyorsunuz.
Yazıldığınız evin kalitesi ya da ödediğiniz depozitle ilgili ya da müteahhitin iflas etmesiyle ilgili bir risk yoktur.
Hı hı.
Bu yüzden e, yani çok e, sistem oturmuş bir sistem.
Topraktan girmek de o anlamda özellikle de e, kolay ödeme yapmak açısından, bir kendini bağlamak için, değil mi?
Tabii, ya büyük bir kolay ödeme yapması için büyük bir birikim olmayanlar şimdiden başlaması için de tavsiye ettiğim bir yöntem.
Evet.
Evet.
O zaman şeyi soracağım. Ee, şimdi izleyicilerimizden de mutlaka ya bende de şu kadar para var ama hani ya da şu kadar toplayabilirim ama ne yapsak dediklerinde sizi arayabilirler mi?
Evet.
Yani
Beni her zaman için de, telefon numaramdan arayabilirler, e-mail atabilirler.
evet.
Her zaman yardımcı ben de olurum.
Çünkü bu ev olayı kendi başına çözülemeyecek bir iş. Yani X bir parası varsa ya acaba ol ya yok ya onda da bir şey olmaz diyeceklerini hani arasınlar ve
Yani do, e, e, doğru kişiden, doğru emlak danışmanından, doğru mortgage broker'ından bilgi almalarını tavsiye ederim.
evet.
O yüzden beni her zaman arayabilirler, e-mail atabilirler. Ben onlara ulaşırım.
Evet.
Gerekli bilgiler veririm. Çünkü her bireyin e, özellikleri farklıdır, getirisi götürüsü farklıdır ya da ihtiyaçları farklıdır.
Mutlaka.
Kimisi yeni evlenmiştir, hemen daire girmek isteyene farklı bir tavsiyemiz olur. Türkiye'den bir yatırımcı olabilir, ona farklı tavsiyemiz olur.
Evet.
Ya da müteahhit olur Türkiye'den, buradaki müteahhitlerle tanıştırmak gibi bir öyle bir öyle bir hizmetimiz var.
Ha bir de öyle bir büyük çaplı bir hizmet de var. Ha ha.
Çünkü e, öyle bir geçmişimiz var, öyle bir network'ümüz var, öyle bir ağımız var. Onların hepsinden faydalanabilirler. Bu şekilde yardımcı oluruz.
Süper vallahi. Emlak denince e, SEYFİ TOMAR hemen yanımızda, yeni başımızda.
Teşekkür ederim.
Evet, e, son olarak da e, izleyicilerimize ne mesajınız olur? Ben sizi hemen kamerayla baş başa bırakacağım. E, bizi izleyen e, çok değerli izleyicilerimize e, Kanada Star T V Türkçe bölümünden neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Tekrar Kanada Star Türkçe bölümüne teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdikleri için. Yani Kanada'da, Ontario'da gayrimenkul deyince SEYFİ TOMAR akla gelir. Her zaman için beni arayabilirsiniz. Ekranda telefon ve e-mail bilgilerim var. Ee, bu burada ev almak, daire almak için, yatırım yapmak için, her türlü bilgiyi vermek için biz her zaman buradayız. Her zaman bize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Evet, biz de size teşekkür ederiz. Şimdi zaten e, hemen e, izleyicilerimizi bu projenizin videosuyla baş başa bırakacağız. E, ve o videodan da gerekli bilgiyi e, alabileceksiniz. C G Tower projesi e, One Metropolitan Center bölgesindeki gerçekten çok önemli projelerden bir tanesi. Evet, biz bu videoyla yayınımızı tamamlıyoruz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, Kanada Star T V ekranlarında bir başka programda tekrar görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.
Kanada ve Kanada dışında yaşayan halkımız için yatırım fırsatı. Toronto metro bağlantısı ve Toronto çevresindeki şehirlerin otobüs terminal noktası Jane Street ve Highway seven köşesinde yükselen en yüksek binadan siz de yerinizi alın. Projeye temelden dahil olun, iki bin yirmide teslim alın. Yüksek kira getirisi olan bir ve iki yatak odalı dairelerde beş parça beyaz eşya ve binada park alanı bulunmaktadır. Ayrıca havuz, misafir dairesi, sinema odası, kütüphane, spor alanları gibi birçok ortak alan yer almaktadır. Metro ve bölgesel otobüs terminali, IKEA, Highway seven, Highway four hundred, Cineplex'e yürüme mesafesindedir. Bölge, Wonderland, One Mills ve York Üniversitesi'ne on dakika uzaklıktadır. Bu projede uygun fiyatlarla yer almak için dahil olduğunuz günden anahtar teslimine kadar sizlere yardımcı olması adına uzun yıllardır Cortel Group ile çalışan tecrübeli emlakçı Seyfi Tomar'a şu numaradan ulaşabilirsiniz. dört yüz on altı üç yüz elli altı kırk altı kırk altı. Toronto'nun yeni şehir merkezi Metropolitan One Center'da siz de yerinizi alın.